Sıcak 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 sıcak. Abi sıcak sıcak. Sıcak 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 sıcak.
on sekiz yıldır erkek berberi olarak çalışıyorum. İlk başlangıç hikayem, e, biraz farklı. Yolda gidiyorum otobüste, bir erkek berberin önünde duraksadı otobüs. Bir kadın havlu asıyordu kapıda. Sanırım büyük konuştum ve şey dedim, Allah Allah, bulamadı mı acaba başka yapacak bir iş? Niye erkek berberi? Akabinde üzerinden çok geçmeden işte arkadaşımın ablası olduğu anlaşıldı. İlk dükkana girmem komikti. Dükkana girdim, üç koltuklu bir berber salonu. Lavabolar ön tarafta. Ben böyle heyecanla bir yanlışlık yapmışlar herhalde. Lavabolar arkada olması gerekmiyor mu dedim. Çünkü daha inşaat aşamasındaydı. Yo hayır, erkeklerin sakalları da kesildiği için yüzleri komple kıl oluyor ve ön tarafta yıkanması gerekiyor. Erkek berberi mi burası dedim. Evet dedi. O gün bugündür büyük konuşmuyorum. <laughs> Sadece meraktan, yeni bir şey öğrenme heyecanıyla ben işe evet dedim.
Doğru bana vallahi. Sen olsa yine gel.
Henüz üç dört aylık çalışanım. Sadece sakalı köpürtüyorum. Sakal tıraşının bir hazırlık aşamasıdır bu. E, patronum saat on gibi dükkana gelir her sabah. Saat de ona on var, bir tane yabancı bir müşteri girdi dükkana. Ben sakalları hazırlamaya başladım. Köpürttüm, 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 köpürttüm. Patronum gelmiyor. O tıraşın bir şekilde yapılması gerekiyor. Buralar düz bölgeler olduğu için önce sol, sonra sağ bir şekilde o tıraşı buraya kadar getirmeyi başarıp patronumun girdiği dakikaya denk gelen bir top sakalla başladım aslında ben sakal tıraşı yapmaya.
Serap hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, damlayı bekliyorum.
Tamam.
Benim gibi kadınlar, yani erkek işi diye adlandırılan işleri yapan kadınlar, kendimiz olayın normalliğine ikna olmuşuz. Yani alış, alıştığımız bir durum bu ama dışarıdan nasıl göründüğüne örnek vermek istiyorum. Bir gün bir taksiye bindim, şoförü kadın. Dikkat edin, ben bile altını çizerek söylüyorum. Çünkü benim de çok alışkın olduğum bir durum değil. Aa merhaba dedim, ne kadar güzel bir iş yapıyorsunuz dedim. Ben yapıyorum, sen ne iş yapıyorsun dedi. E, erkek berberiyim ben de dedim. Aa nasıl dedi, bir kadın nasıl ustura kullanabilir ki, saç kesebilir ki? Bunu siz mi söylüyorsunuz dedim. İkimiz de böyleyiz yani. Hani bir değişiklik yok. Hep dışarıda olanı garipsiyoruz. O yüzden de hala haber oluyoruz.
Saatler olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir kadının isteyip de yapamayacağı şey yok. Sadece inadına ehliyet alırken gidip tır ehliyeti aldım mesela. Ha kullandım mı? Hayır. Ama <laughs> alınabiliyor mu? Kesinlikle alınabiliyor. yirmi tane erkekle birlikte sınava girip ilk sınavda da geçtim üstelik. Yani bu ön yargıları bence artık silmemiz gerekiyor. Çünkü gerçek böyle değil. Elbette ki kadın erkek farklılıklarımız var. Bedensel farklılıklarımız var, düşünsel farklılıklarımız var ama herkes istediği her şeyi yapabilir. Yeter ki istesin. İşin sırrı burada.